Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizin konusu Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin faziletleri. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün peygamberlerden ve bütün mahlukattan bil ittifak eftaldır. Yani sevabı ve derecesi bütün herkesten yüksektir. Kul olarak sevabı ve derecesi bütün herkesten yüksektir. Ve getirdiği, Allah tarafından getirdiği kitabı Kur'an-ı Azimuşşan'da bütün kitaplardan eftaldır. yüz dört kitabın en eftalı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve mübarek parmaklarından akan sular Kevser'den eftaldır. Kabri şerifi ise cennet ve arş-ı aladan eftaldır. Doğduğu gece Kadir gecesinden eftaldır. Nuru ve ruhu cümleden evvel yaratılmıştır ve peygamberlik evvela ona verilmiştir. Cümle alem onun hürmeti için halk olunmuştur. Ve nice fezail kesiresi vardır. Cümle peygamberlerden eftal olduğu icma ümmette sabittir. Edille-i şeriyeden cümle peygamberlerden eftal olduğu icma ümmette sabittir. İnkarı küfürdür. Yani Efendimizin faziletini kabul etmediği takdirde, cümle peygamberlerden eftal olduğunu kabul etmediği takdirde küfre gitmiş olur. Ümmeti de bütün ümmetlerden hayırlıdır. Yani dereceleri bütün ümmetlerden yüksektir. Ve kıyamet gününde işleri, maslahatları cümleden evvel görülüp evvela cennete gireceklerdir. Hak Teala Kur'an-ı Azimuşşan'ında kuntum hayru ümmetin uhricet linnâsi diye buyurdu. Yani bunun manası sizler cümle ümmetin hayırlısı oldunuz. Hatta uleması, yani Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme bağlı olan alimler gayet ziyade olup Efendimizin şeriatı şerifini bütün insanlara talim etmekte Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Bizim peygamberimiz Hak Teâlâ'nın ahkamını ve şeriatını bizlere haber veren Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bundan, yani Resul aleyhisselam'dan evvel gelen peygamberler zamanlarında her biri insanlardan bir taifeye gönderilmiştir. Kimine kitap verilmiş mürseldir, kimi de kendisine kitap verilmemiş başka bir peygamberin kitabına bağlı olarak başka bir peygamberin şeriatıyla amel etmekle ve kavmini inzar etmekle, yani kavmine gönderildiği taifeye tebliğ din ile görevlendirilmişlerdir. Yani nebi olanların kendilerine kitap verilmez, başka bir peygamberin kitabı ile ümmetine tebliğ eder ve onun ahkamını tatbik ettirir. Peygamber Efendimizin sıfatlarından biri de bütün insanlara ve cinnilere gönderilmesidir. Nuh Aleyhisselam gemideki hayvanlara ve Süleyman Aleyhisselam cinnilere hükmettiği saltanat ve zabt tarikıyladır. Cinnilere peygamber olmak tarikıyla değildir. Evet, mesela Nuh Aleyhisselam gemisindeki hayvanların her birileriyle onlara mesela hayvanlar ona itaat etmişlerdir. Süleyman Aleyhisselam'a da bütün hayvanlar ve cinniler itaat etmişlerdir. Fakat bu bir saltanat tarikıyladır. Onlar cinnilere peygamber olarak gönderilmemiştir. Ancak cinnilere peygamber olarak gönderilmek Peygamber Efendimiz'e mahsustur. Bu bakımdan bizim Peygamber Efendimiz hem insanlara hem de cinnilere olduğundan başka bir peygamber bu mertebeye yükselmemiştir. Ve şeriatı da kıyamete kadar bakidir. Hatta mahşerde de bakidir. Yani kıyamet koptuktan sonra mahşerde de Peygamber Efendimizin şeriatı bakidir. Nesh ve tebdilden beridir. Yani mahşer gününde de Peygamber Efendimizin şeriatı geçerlidir.
Mucizat-ı bahiresi, yani peygamberliğini açığa çıkaran mucizeleri çoktur. Peygamberliğin, Efendimizin peygamberliğini açığa çıkaran, yani bu peygamberdir diye delil olan mucizeleri çoktur. Mucize deyince mucize hususunda diğer insanların yapamadığını yapmak. Yani adetlerin adete muhalif. Yani herhangi bir insan onu yapamaz. İşte adetlere muhalif olarak adetlerin ötesinde adetleri yırtıp harikul ade demek, adetlerin ötesinde bir iş yapılıyor. Herkes onu yapamaz. İşte mucize odur. Ama mucize yedidir. Yedi türlü mucize vardır. Onlar yedi tanesinden şimdi evvelkisi irhastır. Yedi türlü mucize vardır. Birisi irhastır. İrhas demek, peygamber peygamber olarak gönderilmeden evvel peygamberlerden zahir olur. Evvela bak şimdi bizim peygamberimiz kırk yaşında peygamber olarak gönderildi. Ama kırk yaşına kadar Peygamber Efendimiz'den birçok mucizeler zuhur etti. İşte peygamber olarak gönderilmeden evvel zuhur eden mucizelerinin adı irhastır. Bu irhas onun nebi olacağına delil olur. İkinci mucize, ikincisi mucizedir. Harikuladenin, yani insanların yapamadığı ikinci şey mucizedir. Bu peygamberlik davasında bulunanlarda zahir olur. Mesela sen peygambersen şu mucizeyi göster derler. Evet, o da ben peygamberim der. Onların istediği mucizeyi gösterir. Şimdi böyle Peygamber Efendimizin birçok mucizeleri var. Peygamber Efendimizin mucizesini en güzel yazan alimlerden birisi Molla Cami Hazretleridir. Abdurrahman-ı Cami Hazretleridir. Şevahidin Nübüvve adlı kitapta bin tane tam Peygamberimizin mucizesi yazılmaktadır. Onu Hüseyin Hilmi Işık binlerce, on binlerce bastırıp bedava olarak dağıtıyor. Allah kabrini nur etsin. Adam servetini Peygamber Efendimizin mucizesini tanıtmak maksadıyla bitiriyor. Allah mükafatını versin. Belki benim bildiğim on bini geçti. Bedava ümmeti Muhammed'e dağıtıyor. Onun için alıp okumanızı tavsiye ederim.
Evet, şimdi demek ki mucize denen şey peygamberler peygamberlik davası ettiklerindeki zuhur eder. Mesela Salih Aleyhisselam için taş içinde deve yaratıldı. Salih Aleyhisselam'a dediler ki şu taşın içinden bir deve çıkarabilir misin dediler. Cenab-ı Allah taşın içinde bir deve yarattı. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un ateşi içinde olup yanmadı mucize olarak. Musa Aleyhisselam elindeki asayı büyük bir ejderha oluverdi. Süleyman Aleyhisselam askeriyle rüzgar vasıtasıyla bir günde iki aylık yol aldı. Yani havada uçtu askeriyle beraber. İsa Aleyhisselam'ın duasıyla ölüler dirildi. İşte bunlar mucizedir. Peygamberlerin gö- gönder gösterdiği mucizelerdir. Harikulade'nin, yani başkalarının yapamadığı şeylerden bir tanesinin adı da, üçüncüsü de keramettir. Keramet, Ümem-i Naciye'nin, yani Fırak-ı Naciye'nin ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin, bak, ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin, Ümem-i Naciye'nin velilerinden davasız zahir olur. Yani ben veliyim demez. Ama ben veliyim, işte benim veli olduğuma dair kerametim şudur demez. Davasız olarak ondan sudur eder. Veliden kerametin sudur etmesi onların mertebelerinin âlâ olduğuna alamet olur. Dördüncüsü maunettir ki, yani harikulade olan şeylerden bir tanesinin maunettir ki, o da ameli salihaya galip olan müminlerden zahir olan şeydir. Yani ameli salih ve ameli saliha sahipleri, ameli salih olan müminlerden duasının müstecab olmasıdır. Mihnetten halas olmak için duaları müstecab olur. Yani ümmeti Muhammed onlara bize dua et derler. Onlar da dua eder. Allahü Teala onlardan birçok mihnetleri kaldırılır. Bu ümmeti Muhammed'in salihine verilen bir güzelliktir. Bunun adı da maunettir. Beşincisi, harikulade olan şeyin beşincisi istidraçtır ki ehli küfrün muradına uygun zahir olur. Ahirette azabı ziyade olması için. Firavundan zahir olanların ve Deccal'dan zahir olacaklar gibi Firavundan bazı olağanüstü şeyler göstermiştir Cenab-ı Allah. Ben mesela şimdi Bir haftada on günde bir kere helaya gidiyor. Katiyen dişlerinin arasına bir şey sıkışıp rahatsız olmuyor. Yani bazı olağanüstü şeyler zuhur etmiş Firavundan. Ya onun arkasından da demiş ki işte bak görüyorsun bunlar sizde yok, ben sizin Rabbinizim demiş. Cenab-ı Allah ona o fırsatı neye vermiş? Ahirette azabının şiddetli olması için vermiş. İşte buna istidraç denir. İleride de Deccal'a böyle birçok istidraçlar verilecektir. Bitireyim şunu. Altıncısı ihanettir. Bu da fasıkların muradına muhalif olur. Onları tekzip için. Mesela Peygamberimizin zamanında Müseylimetül Kezzab çıktı. Ben de peygamberim dedi. E peygamber keramet gösteriyor. Sen de bir keramet göster dedi. Gözü kör olan bir adamı getirdiler. Bak peygamber gözü kör olanları açıyor. Şu adamın gözünü de sen aç dediler. Bir gözü kör olan adama o peygamber ne yapıyor? O peygamber işte bir tükrük tükürüyor. Ondan sonra gözü açılıyor. O da tükürüğünü tükürüyor. Öteki gözü de kör oldu. İşte bunun adı da ihanettir. Cenab-ı Allah ona ihanet etmiştir bu seferki. Yedinci bir tane daha vardır ki, evet, o da şeytandandır. Öyle deliller zuhur eder şeytandan ki, şeytan gider bir deliye bir şeyi söyler, melaikelerden öğrendiği olağanüstü bir şeyi söyler. Yarın yağmur yağacak diye öğrenir. Ondan sonra geliye gider, deliye gider, o şeytan söyler yani. Deli de yarın ya, rahmet yağacak. İşte aynı şeytandan öğrendiği şey. İnsanlar bu gaybı biliyorlar diye o deliye itibar ederler ve dinden çıkarlar. Şeytanın derdi dinden çıkartmak içindir. Bu da şeytandır.